Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada para vermek. Rüya sahibinin para verdiğini gördüğü kimseye gerçek anlamda bir yardımı dokunacaktır. Eğer para verilen bu kimse aile içindeyse varis durumu söz konusudur ve miras olayları konuşulacaktır. Rüyada birinden bir şey istemek. Üstesinden gelinecek sıkıntılar vardır ve tüm zorluklar birer birer devrilecektir. Rahat, güzel bir hayata sahip olunacak, huzursuzluk geride kalacaktır. Rüyada yardım istemek. Rüya sahibinin sevileceği bir ortamda bulunduğuna ve bu ortamın zor zamanlarda da eksilmeyeceğine işaret eder. Yalnız kalınmayacak ve ağır dönemler hep birlikte atlatılacaktır. Bir başka rüya yorumuna göre ise güzel ve yeni başlangıçlara da yorumlanmaktadır.